Sabah erken saatlerde 7'den itibaren sınava hazırlık süreci vardı. 15'e kadar da sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olacak sınava girenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sınava girecek öğrencilere başarılar dilemişti. Bunu da hatırlatalım değerli izleyenler. Şimdi muhabirimiz Göksu Kandemir karşımızda olacak. İlk oturum 9.30'da başladı, yani yaklaşık yarım saat önce. Senden dinleyelim ayrıntıları Göksu.
Nihan Koyuncu Yontar, senin de söylediğin gibi bugün liseler için, hayallerindeki liseler için yarışıyor öğrenciler. LGS sınavı bugün yapılıyor. Yüz binlerce öğrencinin gözü kulağı bugündeydi. Heyecanla bugünü bekliyorlardı ve o gün geldi çattı. Saat 9.30'da ilk oturumu başladı sınavın. İki oturum şeklinde yapılacak sınav. 9.30'da başlayan oturumda, yani şu anda öğrenciler sözel soruları yanıtlamakla meşguller. Türkçe, inkılap tarihi, yabancı dil ve din kültürü sorularını yanıtlıyorlar. Toplamda 75 dakika süreleri var öğrencilerin ilk oturum için. İlk oturumun ardından da bir ara verilecek. Öğrenciler bir nefes alabilecekler bu arada. Bahçeye çıkacaklar, biraz kafalarını rahatlatıp tekrar ikinci oturuma dönecekler. İkinci oturumda saat 11.30'da başlayacak ve ikinci oturumda da öğrencileri sayısal bölümü bekliyor olacak. Matematik ve fen bilimleri sorularını yanıtlayacak öğrenciler. Toplamda 80 dakika süreleri olacak bu bölüm içinde öğrencilerin ve sonuç olarak da bu sınav stresinden uzaklaşmış olacaklar. Sabah saatlerinde başlamıştı sınav heyecanı. Öğrenciler aileleriyle birlikte okulun bahçesine gelmişlerdi. Biz şu an Yasemin Karakaya Ortaokulu'nun önünden sesleniyoruz sizlere. Sabah saatlerinden itibaren burada çok güzel bir atmosfer var. Aileler öğrencilere destek olmak için yanlarındaydılar. Ancak sadece bahçenin kapısına kadar yanlarında olabiliyorlar. Çünkü koronavirüs tedbirleri kapsamında bahçeye öğrenciler kabul ediliyor sadece. Veliler de bahçenin kapısında öğrencilerin o sınavdan çıkmalarını bekliyorlar. Tabii ki biliyorsunuz koronavirüs tedbirleri kapsamında pazar günleri sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Bugün özelinde, yani sınav özelinde öğrenciler ve yanındaki refakatçileri için sabah 7 ile 15 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulma hakkı verildi onlara. Öğrencilerin yanlarında olabiliyorlar aileleri şu anda. Tabii ki koronavirüs tedbirleri sadece sokağa çıkma kısıtlamasıyla sınırlı değil. Başka tedbirler de alındı. Özellikle sınav özelinde ciddi tedbirler alındı. Dün okullarda temizlik yapıldı, okullar dezenfekte edildi. Bugün de okulların önüne maske kutuları ve dezenfektanlar yerleştirildi. Dileyen öğrenciler buradan maske temin edebiliyorlar, ellerini dezenfekte edebiliyorlar. Ancak tabii ki biliyorsunuz virüsle mücadelede sadece hijyen değil, sosyal mesafe de çok ciddi bir önem taşıyor. Öğrenciler sınav salonlarında sosyal mesafeye uygun bir şekilde oturtuluyorlar. Birer metre arayla sınavlarını tamamlamaya çalışıyorlar. Bahçede ve koridorlarda öğrencilerin maskelerini İndirmelerine izin verilmiyor. Ancak sınav salonunda sosyal mesafe kuralları uygulandığından dolayı sınav esnasında isteyen öğrenciler maskelerini indirebilecekler. LGS'de böyle bir serbestlik getirildi. Bununla birlikte bu tedbirlerin alınmasının yanı sıra öğrencilerin bugün motivasyona da oldukça fazla ihtiyacı var. İşte o motivasyon mesajı da sabah saatlerince Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Hem öğrencilere hem de velilere seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sevgili genç kardeşlerim diye hitap etti öğrencilere. Birazdan yapılacak olan LGS'de sizlere başarılar dilerim. İnşallah başaracaksınız ve başarılarınızla ülkemizin geleceğini sizler inşa edeceksiniz. Allah zihin açıklığı versin dedi. Velilere de bir mesajı vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Değerli velilerimiz dedi onlara da. Evlatlarımızın gireceği sınavda sonuç ne olursa olsun onlara destek olmayı sürdürelim. Sınavın hepimiz için hayırlı olmasını dilerim dedi. Bizler de öğrencilere başarılar dileyelim. Sınavın sonuçlarının da 30 Haziran'da açıklanacağını hatırlatıp sözü yeniden sana bırakalım Nihan.